Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere internet erişimini istemediğimiz bazı uygulamaların veya programların internete bağlanmasını, yani bilgisayarın aktif olan internetini kullanmasını engellemeyi göstereceğim arkadaşlar. Bunu hangi amaçla kullanıyoruz dersek, en basit amacı bizim bilgisayarlarımıza el koyan komşunun çocuğunun bilgisayarda internet varmış ama bozulmuş ve interneti gelmiyormuş gibi kullanmasını önlemek amacıyla da olabilir. Bunu mesela bir tane internet tarayıcımız vardır sabit. Bunu biz internet bağlantısını engelleriz. O bizim diğer kendi tarayıcımızdan, kendi kullandığımız tarayıcıdan internete bağlanmaya aktif olarak devam ettirebiliriz arkadaşlar. Veya bazı crackli veya çakma lisans anahtarı olup da internete bağlanınca kendi kendini pasif duruma, yani lisansını iptal eden uygulamalar vardır veya programlar. Bunların arkadaşlar internet bağlantısını keserek internetimiz aktif olduğu halde bu bağlantıyı engelleyerekten sürekli aktif olarak kullanmamıza olanak sağlar. Bunu ben arkadaşlar Google Chrome üzerinde göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar şu şekilde bakalım. Şu an internetimiz var. Ve gayet iyi arkadaşlar. Şimdi Chrome'umuz aynı şekilde açık kalsın bu şekilde. Bunu arkadaşlar ilk olarak denetim masasına girişimizi yapalım. Simge görüntüsü arkadaşlar genelde kategori kısmında olur. Bunu biz büyük simgeler haline alalım. Ondan sonra arkadaşlar güvenlik duvarına tıklayalım. Güvenlik duvarından sol kısımdaki seçeneklerimizin arasından gelişmiş ayarlar. Gelişmiş ayarlardan tıkladığımızdan sonra arkadaşlar ekrana pencere açılacaktır. Bu pencereden gelen kurallar ve giden kurallar vardır. Yani bu gelen veri bağlantısı veriler ve giden veriler vardır. Bunu arkadaşlar ilk olarak biz gelen kurallara tıklayalım. Gelen kuralları tıkladıktan sonra yeni kural ekle vardır sağ tarafta. Buradan arkadaşlar ekrana açılan kutudan program seçeneğinin tıklı olmasına dikkat edelim.
İleri dedikten sonra arkadaşlar hangi programı engellemek istiyorsak onu ekleyeceğimiz yer açılmıştır. Bu ama Chrome, ben Chrome'u ekleyeceğim ama masa üstünde direkt seçmemem gerekiyor. Bunu kurulu olduğu dosyadan Exe dosyasını seçmem gerekiyor. Onun için Chrome'a sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyelim.
What if I go stronger? What if I get higher?
Bizim dosyamız arkadaşlar program dosyaları, Google, Chrome ve aplikasyon dosyasının içerisindeymiş.
What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way, I will not surrender. I will do my best until I get put under.
Bunu güvenlik duvarımızı tekrardan açtıktan sonra bilgisayar, yerel disk C, ben tekrar bakayım. Program dosyaları, Google, Chrome, aplikasyon. Buradan arkadaşlar Chrome'un exe dosyasını seçelim. Dosyayı seçtikten sonra bir kez ileriye tıkladıktan sonra arkadaşlar karşımıza 3 tane seçenek çıkacaktır. Yani şık. Bunlardan bağlantıyı engelle kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Bağlantıyı engelledikten sonra tekrardan ileriye ve son açılan kutuda 3 kutucuğun da işaretli olması gerekiyor. Bunun sebebi ise bilgisayarımızda yaptığımız ağ bağlantılarının duruma göre hepsini engellemesidir arkadaşlar. Şuradan istediğimiz ağları ise veya daha doğrusu bağlantı türlerini kaldırabiliriz veya tekrardan ekleyebiliriz. İleri diyelim arkadaşlar. Bunu mutlaka ileride bu engeli kaldırmak istediğimiz zaman rahatça bulabilmemiz için buna bir isim vereceğiz. Chrome engel diyelim arkadaşlar. Buraya da herhangi bir açıklama yapmak istersek bu açıklamayı ekleyebiliriz. Buradan son tuşuna tıkladıktan sonra Chrome'un veri almasını engellemiş olacağız ama şu an hala veri gönderebilir durumda. Veri göndermemesi için de giden kurallar, yeni kural ekle, buradan program, ileriye dedikten sonra tekrardan göz at diyelim. Şu an en son açtığımız dosya mevcut bulunmakta. Buradan Chrome'u seçelim. Chrome seçtikten sonra ileriye. Buradan yine bağlantıyı engelle. İleri tuşuna tıkladıktan sonra tekrardan kutuları kontrol etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Buradan tekrardan ileriye tıkladıktan sonra yine Chrome engel adında ismini verelim. Sonra sonlandıralım. Şu an arkadaşlar bizim Google Chrome'umuz gelen ve giden bağlantılarla engellidir. Bunu test etmek gerekirse Şu an veri göndermeye çalışıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu Chrome'un üzerindeki sola dönüş veri göndermedir. Sağa döndüğü zaman veri alıyordur. Bunu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bu siteye ulaşılamıyor diyor. Benim şu an internet bağlantım mevcut. Herhangi bir sorun da yok.
What if I grow stronger? What if I get higher?
Bunu
What if I start doing things I know I will regret?
tekrardan Google diyelim.
I will make my own way. I will not surrender. I will do my best until I get put under.
Şu an arkadaşlar bizim Google Chrome'umuz ne internet verisi gönderebiliyor ne de alabiliyor. Şu an test etmek için bunu Explorer'den bakalım. Şu an arkadaşlar bir uygulamamız, bir programımız internete bağlanamazken diğer tarayıcımız rahatlıkla internete girebilmektedir. Şu şekilde arkadaşlar. Biz bunları kaldırmak istediğimiz zaman ise, yani bu engeli kaldırmak istediğimiz zaman tekrardan en baştan göstereyim. Denetim masasına giriş. Buradan Windows güvenlik duvarı, gelişmiş ayarlar, gelen kuralları tekrardan tıklayalım. Burada Chrome engel varmış. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu tekrardan düzenleyebiliriz veya tekrardan direkt olarak silebiliriz. Veya direkt şöyle söyleyeyim. İstediğiniz kısa süreli aktif olmasını istiyorsanız sağ tıklayıp devre dışı bırak diyebilirsiniz. Sonra sağ tıklayıp tekrardan etkinleştir diyebilirsiniz arkadaşlar. Biz direkt silelim. Ben sadece size göstermek için yapmıştım. Bir de giden kurallardan tekrardan sildikten sonra arkadaşlar bizim Google Chrome'umuz şu an internet erişimi devam etmektedir. Videomuz bu kadardır arkadaşlar. Sayfamız şu anlık daha yenidir. Sayfamıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. I will do my best until I get put under.